Merhaba arkadaşlar. Bu videomda Rufus programı ile bilgisayara Windows 10 format atma USB'si hazırlayacağım. Bu USB ne işe yarıyor? Bilgisayarımız arızalandı veyahut virüs bulaştığından dolayı çöktü veya yeni bir bilgisayar aldık, format atacağız. Bu şekilde hazırlamış olduğumuz Windows 10 kurulum USB'sini kullanarak bilgisayarımıza format atabiliriz. Yani işletim sistemini bilgisayarımıza yeniden yükleyebiliriz. Bunun için 3 şeye ihtiyacımız var. Rufus programı, bir adet en az 8 GB'lık boş bir USB bellek, bir de Windows 10 ISO dosyası. Öncelikle Rufus programı, bu Rufus programı Windows 10 işletim sistemini USB belleğe yazdıracak program. Bu programı indirmek için Google Chrome'u açıyoruz. Google Chrome'u açtık. Buraya Rufus indir yazıyoruz. Evet arkadaşlar. İlk sıradaki ön yüklemeli USB sürücü oluşturma en kolay yolu Rufus programı diyor. Burası Rufus'un resmi sitesi. Diğer sitelerden de indirebiliriz. Burayı tıklıyoruz. Aşağılara geliyoruz. Burada Rufus'un en son sürümü, en son güncelleme 4. ayın 30'u 2021'de olmuş arkadaşlar. Burayı tıklıyoruz. 3.14. En son sürümü. Burayı tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, Rufus programı bilgisayarımıza indi. Buradan çıkıyoruz. İndirilenler dosyasından Rufus programını alıp bilgisayarımızın masa üstüne yapıştırıyoruz. Burayı kapatalım. Rufus programını bilgisayarımıza indirdik. Şimdi en az 8 GB'lık boş bir USB belleğe ihtiyacımız var. Eğer arkadaşlar USB belleğin içerisinde veriler, dosyalar varsa, müzik, resim, video buna benzer şeyler, yedeğini almamız gerekiyor. Çünkü içindekiler tamamen silinecek. Şimdi Windows 10 işletim sistemine ait ISO dosyasına ihtiyacımız var. Windows 10 işletim sistemi ISO dosyasını bilgisayarımıza indirmek için Microsoft'un resmi sitesinden indireceğiz arkadaşlar. Google Chrome'u açıyoruz. Buraya Windows 10 indir yazıyoruz.
İlk sıradaki Windows 10 disk görüntüsü ISO dosyası indir. Burayı tıklıyoruz. Burası arkadaşlar Microsoft'un resmi sitesi. Aşağılara doğru iniyoruz. Burada Windows 10'u indirme aracı var. Buraya tıklıyoruz. Evet, indirme aracı bilgisayarımıza indirildi arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. İndirilenler dosyasından bunu kesip masa üstüne yapıştırıyoruz. Üzerine gelip sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorum. Evet diyorum. ISO dosyasını indirmek için hazırlanıyor. Evet arkadaşlar, burada lisans koşullarını okuyarak kabul ediyoruz. Kabul et diyorum. Evet arkadaşlar, ne yapmak istiyorsunuz diye bizi uyarıyor. Bu bilgisayarı şimdi yükselt veya başka bir bilgisayar için yükleme medyası USB flash bellek sürücü DVD veya ISO dosyası oluştur. Biz ikinci sıradakini seçip ileri diyoruz. Burada dil, mimari ve sürüm seçin diyor. Dil Türkçe, sürüm Windows 10, mimari 64 bit. Bunları hiç değiştirmeden aynen ileri diyoruz. Kullanacak medyayı seçin diyor arkadaşlar. Burada Windows 10'u başka bir bölüme yüklemek istiyorsanız yükleme için medya oluşturmanız ve çalıştırmanız gerekir. Biz birinci sırada USB flash bellek sürücüsü, bunu seçmiyoruz. İkinci sırada ISO dosyası oluştur. Burayı seçiyoruz. Burada tekrar bizi uyarıyor. En az 8 GB'lık flash bellek gerekir diyor. Bu şekilde ikinci sıradakini seçtikten sonra ileri diyoruz. Burada Windows 10'u nereye kaydedeceğiz? Onu seçmemiz gerekiyor. Masaüstünü seçiyorum. Burada karışmaması için Windows 10 diyorum. İndirmek istediğimiz ISO dosyasına isim veriyorum. Windows 10 diyorum. Kaydet diyorum. Bu şekilde Windows 10 ISO dosyası indirilmeye başladı. Bu internetimizin hızına göre arkadaşlar 35-40 dakika sürer. Windows 10 ISO dosyasını indirme işlemini ben burada durduruyorum. Daha önce indirdiğimden dolayı. Windows 10'un ISO dosyası bu şekilde bilgisayarımızın masa üstüne inmiş olacak.
Evet arkadaşlar, burada yapmamız gereken Rufus programını çalıştırmak. Üzerine gelip sağ tıklayıp çalıştır diyorum. Evet arkadaşlar, Rufus programımız açıldı. Açılan pencereden aygıt kısmından USB belleği seçmemiz gerekiyor. Doğru USB belleği seçmemiz gerekiyor. Çünkü belleğin içindekiler tamamen silinecek. Rufus programı otomatikman E sürücüsünü seçmiş. Buradan bakalım. Evet arkadaşlar, doğru, E sürücüsü 8 GB'lık. Burayı kapatalım. Ön yükleme seçimi diyor. Disk ya da ISO yansımasını lütfen seçin. Seçiyoruz. Evet arkadaşlar, masa üstündeki Windows 10 ISO dosyasını seçip aç diyoruz. Otomatikman Windows 10 ISO dosyasını buraya atmış oluyor arkadaşlar. İmaj seçeneği diyor bir aşağıda. Standart Windows yüklemesi. Burası öylece kalıyor, değiştirmiyoruz. Bir alt bölümde disk bölümü düzeni. Bu arkadaşlar önemli. Disk bölümü düzeni Rufus programı otomatikman GPT olarak seçmiş. Bunu nasıl öğreneceğiz? Disk bölümü GPT mi MBR mi diye bunu bilgisayarın üzerine geliyoruz. Sağ tıklayıp yönet diyoruz. Evet arkadaşlar, disk yönetimini tıklıyoruz. Windows 10'umuzun yüklü olduğu C sürücüsünü seçip sol taraftaki bölüme gelip sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Burada birimleri tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, bölümleme stili GPT olarak görünüyor. Burayı öğrendikten sonra tamam deyip buradan çıkıyoruz. Disk bölüm düzeninin GPT mi MBR mi olduğunu öğrendik. Siz de bu şekilde öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar, yeni bilgisayarlar genellikle GPT oluyor. Eski sistem bilgisayarlar MBR oluyor. Bunu doğru yapmazsak, doğru seçim yapmazsak format esnasında Windows bu diske yüklenemez hatası alırız. Bunu belirteyim. Bunu seçtikten sonra başlat diyorum. Burada bir uyarı veriyor arkadaşlar. Tüm veriler yok edilecek. İşleme devam etmek istiyor musunuz diye bir şekilde bize uyarı veriyor. Ben tamam diyorum. Ve Windows 10 ISO dosyası USB flash belleğimize yazdırılmaya başladı. Bu işlem 15-20 dakika sürecek.
Windows 10 ISO dosyası USB belleğe yazdırma işlemi tamamlanmak üzere. Evet arkadaşlar, işlem tamamlandı. Windows 10 format USB'sini hazırladık arkadaşlar. Bilgisayarımı açalım, bakalım buradan. Evet, gördüğünüz gibi format USB'si hazır vaziyette. Burayı kapatalım. Bu format USB'si ile dilediğimiz bilgisayara format atabiliriz. Virüs bulaşıp çökmüş bilgisayarlara format atabiliriz. Evet arkadaşlar, format nasıl atılır? Videomun açıklama bölümünde linklerini paylaşacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.